Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Takipçilerimizle beraber tam şu an 1155 kişi var. Remzi Kamalak Golik kanalının canlı yayında Pires alıyoruz. Pires paketindeki bütün oyuncuların hepsini deniyoruz hocam. Videoya bir dakikalığına ara veriyorum arkadaşlar. Çünkü Ronaldo açmanız için size hediyem var. Aranızdan 5 kişinin hesabına karşımda gördüğünüz 2130 My Club'lık paketi alıyorum. Peki bu 5 şanslı kişi arasında olmak için ne yapıyorsunuz? Videonun açıklamasındaki linkteki videoya giriyorsunuz ve oradaki şartları yerine getiriyorsunuz. Salı günü akşam yayında açıklanacak. Salı günü veriyorum ki aranızdan 5'i en azından Ronaldo için top açabilsin. Bana çıkmaz demeyin. Belki de o gün bugündür. Hemen videomuza devam edelim. Oynat bakalım. Müthiş bir video bizi bekliyor. Chat gümbür gümbür. Siz de yayınlarımıza gelmek istiyorsanız Remzi Kamalak Golik kanalına gelebilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar Pires 103 oluyor biliyor musunuz?
Icardi bilmiyorum diyor.
103'ü de deneyeceğiz. Her şey olacak. Nasıl 103 olduğunu da göstereceğiz. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen chat'i aldım. Kalbime koydum. Chat şu an kalbimde. Pires paketinde içeriğine bir baktığımızda kimler var? Sol kanat Pires, bir ofansif orta saha Bernardo Silva, bir Robertson, bir Kulusevski, bir Watkins, bir Pedro Porro, bir Oyarzabal, Rodrigo Patos, Bremer, Emmanuel Martinez. Sakinim. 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 Bir şey yok. 777 marka atmış arkadaşlar bu. Çünkü 777 aldım verdim. Artık bunlara gelmeye başladık. Artık olayımız bu şekilde totemlere kaldı. Yakında yengeç burcu olan futbolcuların paketi de gelir. Böyle garip bir şey. Takipçilerim bana pres almam için çok pres yaptılar. <laughs> Espri. Çözdün. Çözdün geldi. Hocam alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz çocuk adamlar. İyi ki varsınız. Sizi seviyoruz. Hocam şöyle geldik. Pires. Sağ ayaklı sol kanat kardeşim. Ha Konami böyle paketler gönder. Paket alabileceğimiz oyuncular da gönder ki biz de burada şov yapalım. Takipçilerimiz de bunu çıkarabilsinler. Pires'i paketini aldık. Şöyle geldik kardeşim. Alınma sırası. Hocam Pires alınır mı demişler. Ben de dedim ki çok üstüne gidip küfür ederseniz alınabilir. Yani ona göre dikkat edin. Bu espriyi ben yarım saat önce planladım. Şu an aklıma geldi, yaptım. Hocam Martinez aldım. Stopere Bremer aldım. Hocam buraya bir tane daha stoper. Santfor'a şu herif aldım. Sol kanat Oyarzabal. OS oynasın Oyarzabal. Sağ beke bunu aldım. Santfor'a bu herif aldım. Sağ kanada Kulusevski'yi aldım. Üzerine sol beke bunu aldım. Tam bir ilk 11 çıkarmış bize. OS. Aa burada patladık. Oha, Bernardo Dos oluyor mu lan? Oha.
Yok ya.
Hocam sol kanada Pires'i aldı. Şimdi şöyle baktığımızda burada hocam OS ve Dos, yani Bernardo Silva'nın Dos oynaması benim için mantıklı gelmiyor valla. Yani Bernardo Silva'nın şöyle baktığımda kartına bir bakabilir miyim? Oyuncu enter dediğimizde bu adam tam orta sahayım. Oyarzabal'ın kartına bir bakacağım. Oyarzabal oyuncu enter dediğimizde Oyarzabal boşluk kollamış. Tamam, Oyarzabal burada olması lazım kanka. Bernardo Dos mu oynasın gerçekten? Göbek oynasın kanka. Valla var göbek oynasın ya. Yani şöyle yaptık. Biraz ofansif bir kadro ama yapacak bir şey yok. Takipçilerimizle deneyeceğiz. İçimizden geçmezler inşallah.
Dostum inşallah biri seni öyle bir pompalar ki, öyle bir pompalar ki.
Şöyle geldik kardeşim. Fullleyelim presçiğimizi. Şöyle hocam nasıl 103 seviye oluyor onu da size göstereceğim. Şimdi beyler şuraya geldik. Moderatörümüz Sayın Azim diyor ki abi diyor bu presi aldın diyor. Peki bu presi aldıktan sonra diyor 4 tane şuna verdin diyor. Ondan sonra 11 tane topa verdin diyor. Ondan sonra 8 tane Dubai'ye verdin diyor. Dubai yok.
Bir Yok.
Tamam, sakinim. 8. Hocam 8 tane zikzaka verdim diyor. Delikanlı adamın zikzak yapacağını düşünmüyorum. 8 tane ayağa verdim diyor. 36.5 siyah hocalı olursa daha iyi olur diyor. Değişik bir çocuk, ben bilmiyorum azime. 97 onayla dedik hocam. Pires indi. House hem de 102 oldu Azim. <laughs> 102 oldu. <laughs> Hocam menajeri değiştir. Hocam Xabi Alonso. Xabi Alonso ile 103 oluyor. Arkadaşlar haberiniz olsun. Abi Pires dost oynuyor diyorlar. Lan dandik beni ne trollüyor. Tamam. Hocam kadromuz güzel. 103'lük Pires full takım. Karşıya da bir takipçi alacağız. Bu kadroyla maça çıkacağız. Ama ondan önce sadece şuna bakmak istiyorum. Şuradaki iki özellik hayatı kurtaracağının farkındayız. Oyuncu kalitesi Watkins sağ ayaklı. Watkins'te dış plase var mı? Yok. Peki Rodrigo'da dış plase var mı? Büyük ihtimalle vardır diye düşünüyorum. Eğer yoksa zayıf ayağına bakmam lazım. Süper yedekmiş. Yok. Zayıf ayak nadiren ve yüksek olarak görünüyor. Şuna baktığımızda sürekli ve yüksekse Watkins'i burada oynatırız hocam. Böyle verdik. Nadiren yüksek. İkisi de aynı özelliklere sahip. O zaman yapacak bir şey yok. Hemen maçımıza geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, arkadaş maçına geçtik ama takipçimiz maçın yarısında kaçtı gitti. O yüzden de ona iyi dileklerimizi söyleyip klasman maçına girdik. Klasman maçına denemek hepimiz için daha hayırlı olur diye bir umudumuz var. Herkese teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Mutluyuz, huzurluyuz, Ankara güçlüyüz diyoruz. Rakibimiz kim? Vek. PMS 7 Amo. Ha, H sporcu geldi bir de. PMS. Güzel. Güzel. O da güzel. Hocam aşağı kimse bakmasın. Teşekkür ederim. Bernardo burada çok ofansif de. Neyse, defansif oyuncum yok. Böyle oynayak biraz. Yapacak bir şey yok. Rakibin kadroyu merak ediyorum. Anasının nikahı gibi bir kadro. Weghorst'lu. Çok sağlam. Herkes defans. Takipçim nerede? Herkes defansif. Güçlü bir kadro. Bakacağız. Bakacağız. Elimizden geleni yapacağız hocam. İyiyiz. Güzeliz. Sağlam bir maç geliyor. Ve maçımıza geldik hocam. Rakip 7 Amo. Hoş geldin kardeşim. Biz deneyebildik birazını yayında takipçilerimizle. Sizin karşınızda da denemek istiyoruz. Ekran gel. Tamam, şöyle başlayalım. Bu biraz klasman kasan birisi olduğu için Bernardo Silva'ya çok ihtiyacımız var. Kulusevski ben varım dedi. Ayrıyeten Pires'i sol açığa da çektik zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü sol açığa çektik. Çünkü kardeşim adam ofansif oynaması lazım. Al. Sağa çekip plase de atabilirdim. Teşekkürler. Şimdi hocam buraya duran topu kullanan oyuncu olarak çekeceğimiz oyuncu Pires. Hocam Pires güzel orta gol getirir. Gel aç. Kastı. Rodrigo vuramadı. Pedro Porro güzel oyun. Güzel oyun. Ha, klasmancılar online. Bremer var hocam bizim orada. Biz orada kafacıları da ayarlayamadık adam akıllı ha. Hücuma katılacaklar. Takımı tam şey yapamadık. Forvet'te kısa boylu oyuncular var. O biraz üzebilir bizi. Hocam şimdi Pedro Porro. Şimdi Bernardo'yu defans almam lazım. Çok açık veriyor. Şimdi Robertson. Güzel. Abi Robertson'ı çok beğendik. Deniyoruz daha. Watkins hocam Oyarzabal. Watkins şöyle gördü Rodrigo'yu. Rodrigo'dan Pires'e doğru Costa Curta. Rodrigo çarptı. Hocam kasma kasma. Kastı, şu halimize bak.
Kalecim al. Al. Aferin Emiliano Martinez. Harikasın bir tanem. Şöyle bir taktik değişikliklerine gideceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle geldim. Pau Torres. İndim aşağı hocam Robertson'a. Robertson'a hocam Oyarzabal'a. Oyarzabal Watkins. Rodrigo indi aşağı hocam Oyarzabal'a. Kötü bas. Şunu söylemem lazım. Diğer maçta da bu maçta da ortak yorumumuz. 1000 kişinin ortak yorumu. Bu paketteki hiçbir santrfor iş yapmıyor. 5 para etmez, haberiniz olsun. Bernardo Silva göbekten geldi. Hocam lan kasma la. La kasma la. La top oynayak la. Şimdi hocam Bernardo şöyle bıraktı. De Paul hop yattı Oyarzabal olmadı. Şöyle Ronaldo'ya doğru geliyoruz. Robertson. Kardeşim oynadı Porro'ya. Porro kısa pas. De Paul çıktı mı çıkmadı. Hernandez yine De Paul'da kaldı. De Paul. Kulusevski'yi aşağıdan çektim. Helal Pedro Porro. Şimdi geldik Kulusevski ile. Kulusevski. Hocam bıraktı Oyarzabal'a. Oyarzabal'dan Bernardo'ya. Bernardo şöyle Oyarzabal'ı gördü. Oyarzabal'dan Watkins'e. Watkins şöyle gördü hocam Rodrigo'yu. Costa Curta ben varım dedi bu sefer de. Oyarzabal gördü hocam presi. Ah be. Baba Oyarzabal kasma lan kasma ya kasma. Salah bindir. Bindir kardeş. Bindir bindir bindir. Pau Torres. Robertson. Robertson'ı da getiriyorum. Salah dokun. Verme bombayı. Yok. İş yok.
Sen çok toy çıktın.
Arkadaşlar kanser olmaya çok fazla gerek yok. Düzgün oyuncuları alalım. 2 tane. Tamam mı? Onun dışında şuraya gelelim. Oyuncu rolleri. Dost. Şuraya geldik. Bireysel talimatta. Defansife geldik. Derin çizgi dedik. Bernardo Silva'yı çektik kardeşim. Onu güzel bir hale getirdik. Pres bir şeyler yap. Şimdi bu videoyu izleyenler neden böyle diyor ama yayındakiler biliyor arkadaşlar. İlk maçta inanılmaz vasat iki forvetle oynadık. Takımı daha kötü hale getiriyorlar. O yüzden zaten o iki forvet oynatmayacağımız için denememize gerek yok. Baştan puanını kestik ki en azından gol atabilecek varlıkların olması lazım. Kulusevski atağa çıkıyor. Kulusevski indi. Vinicius. Nice. Baba Pires topun peşine gidiyor da. Aa, çift pres yaptık. Tamam. Hocam Bernardo yemeyin son dakika. Messi. Messi. Güzel değil. Şimdi baba ilk yarı baktığımızda ikişer tane şutumuz var. Şunu da yapmak istiyorum. Maçtaki roller. Şuraya geldim. Sol korner pres. Sağ kornere geldik. O da yine pres. Her şeyi prese veriyorum kanka. Oynasın. Hücuma katacaklar da Bremer 1, Pau Torres 2. Forvetim var mı? Shevchenko 3. Nice. Şöyle geldik hocam ikinci yarıya. Shevchenko bıraktı Vini. Vini'den Robertson'a. Robertson hocam prese doğru. Pres'ten Vinicius'e doğru olmadı. Rudy var orada. Hata gelir mi? Hata. Tamam. Bernardo baba be. Lan kaç kere sen dos oynadın ki? <laughs> Weghorst yapma bunu bize. Eski dostum.
Bir zamanlar kardeştik. Bir zamanlar.
Gel Messi. Messi.
Kalecime çarpıp girdi. Babacım Shevchenko bıraktı Vinicius. Vinicius'tan Pires'e. Pires hocam. Robertson şöyle Pires'i gördük artık Pires. Yerine ortam var biliyorum. Bunu kullanmak istiyorum. Pires açtın sol ayakla. Aferin Shevchenko. Bu. Tamam geliyorum. Görüyorum abi bu. Hücuma alacağım takımı. Şöyle geri geldik baba Pires. Pau Torres. Haydi çocuklar. Şimdi Shevchenko'nun önüne doğru bir top. Rüdiger pas hatası gelir mi? Vinicius vurdu. Asla dışarıda. Aa kaleci tuttu lan ne dışarıdası. Hocam Kulusevski. Hocam bıraktı Bernardo'ya. Bernardo'dan Pires'e. Pires. Yapma lan. Vini'yi atma lan. Pires at. Şimdi Oyarzabal. Bıraktı Robertson'a. Robertson'dan Pires'e. Pires. Şurada hocam görür mü Vini'yi gördü. Hocam Vinicius. İndi. Ah be. Courtois. Güzel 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 oyna. Oyna çocuklar. Şimdi hocam Bremer'i geri çekiyorum. Bir şey yok. Pau Torres. Aferin çocuklar. Pau Torres hocam Kulusevski bıraktı Şev'e. Şev'den Kulusevski'ye. Ah be. Müdahale güzel. Tamam bir şey yok. Robertson. Robertson'ı gerçekten çok beğendim arkadaşlar burada. Uf, Pires'e gitti de Pires çok uzakta kaldı. Tamam bir şey olmaz. Kanat yaptık arkadaşlar, denedik. 50 dakika boyunca deneyebildik Pires'i. Fakat kanatta çok geride kalıyor. A, kasma! Çok geride kaldığı için de adamı biz açığa aldık. Pires geliyor hocam. Pires geliyor. Pires bindirme yaptı. Pires. Yukarı. Ah be, Kulusevski'ye bir geçseydi o pas. Tamam. Oradan bizden biri Oyarzabal. Hocam Messi, Salah, Pau Torres. Aş kaldırdım oraya doğru Kulusevski. Ah be. Helal lan. Lan Pau Torres farklı bir şey ha. Baba Bremer. Bremer de ondan aşağı kalır yönü yok. Şimdi Kulusevski. Kulusevski bıraktı Pedro Porro'ya. Pedro. İçeride Vinicius var hocam. Şev var. Yukarı doğru kaldıracaktım. Yukarı doğru kaldıracaktım ama Pedro Porro'nun ortası kötüymüş. Bernardo Silva. Şöyle Robertson'ı gördü. Robertson bindirdi. Şöyle gördü baba Oyarzabal'ı. Oyarzabal'dan Robertson'a. Robertson Pires oynadı. Pires Oyarzabal. Şimdi hocam Pau Torres bir daha. Robertson şöyle Pires'i gördü. Pires kaldırdı. Vini vuramadı.
La oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Maç 1-1 bitti hocam. 1-1'lik skor. Zor bir maç. Rakip tamamıyla az kadrosuyla oynuyor. Defansif bekleri var. Oyuncular defansif. Bizim defansif orta sahamız bile yok. Beklerimiz defansif değil. Ona rağmen iyi iş çıkardık. Güzel oynadık. Ama şunu söylemek istiyorum. Pires beklediğiniz gibi değil. Mantık şu.
Ben abi tavsiyesi 100 MyClub daha kasıp Ronaldo paketi ya da Türkiye paketi alsanız daha keyifli olur. Yani kadronuzu muhteşem değiştirecek bir oyuncu değil. Ha alırsanız neden almış olursunuz? Yerin ortası var ama asla verdiği hızı vermiyor. İstediğiniz hızı vermiyor. Asla istediğiniz noktaya gelmiyor. Zorla oynatan oyuncular olur oyunda. Bu da zorla oynatılan oyunculardan birisi. Bedava verilen oyuncular genelde güzel olur da bu çok mutlu etmedi bizi. Overall'i hepsinden yüksek olsa da dediğim gibi muhteşem sol kanata ihtiyacınız varsa alın. Ama onun dışında 100 MyClub daha biriktirip bir Ronaldo'nuz yoksa Ronaldo, Türkiye'niz yoksa bir Türkiye alın. Model takımlarla eğlenebilirsiniz. Tabii ki size bırakıyorum. Ama pres haricinde dikkat çeken oyuncular şunu söyleyeyim. Bernardo Silva defans orta olmamasına rağmen güzel iş yaptı. Oyarzabal güzel iş yaptı. En önemlisi Pau Torres ve Bremer beklediğimden iyiler. Onun dışında diğerleri Robertson var bir de. Yani bu 5'i iş yaptı. Alınırsa Robertson, Pau Torres, Pires ilk 11'de oynatılır. Kadronuz çok iyi değilse. Rey abi 2 saniye önce aldım. Şimdi söylenir. Bekleseydin. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.